Merhaba arkadaşlar, sizlerle birlikte. Hah. Arkadaşlar, yarın videomuz var. Burada Stu'lu sürüm var. En az bu. Benim Stu'm var. Zaten normal Brawl Stars'ta da vardı. Penny'e yeni skin falan filan gelmişti. Bugün sizlerle birlikte harita oluşturacağız. Aa. Ah, düzenle. Bu ne lan? Tamam. Üf. Saklambaç yapacağız yarın. Onun için bugün video hazırlıyorum. Kuralları anlatmıyor. Aa. Arkadaşlar, bayağıdır bu video gelmiyordu. Ben de video bulamadım arkadaşlar. Yani ne bileyim, Nos Brawl zaten şeyi falan çektim. Yani gelmeye de bilir, yani belli değil. Benim bazenler unutuyorum ya da çok işim çıkıyor. Gerçekten arkadaşlar, benim bazenleri bayağı bir işim çıkıyor. O yüzden yani gelemiyorum. Hadi size video yapmayı unutmuyorum ama. Tamam. Öf, bu çok uzun sürecek ya. Olsun, yine de arkadaşlarım da görsün. Belki işlerinden birkaç yapar. Arkadaşlar, bir de ben bilmiyorum yani, hala konuştuğumuz gibi. Ben artık böyle bilmiyorum. Ya sizde olmuyor diyorsunuz. Ben bilmem, ilk başta bende de olmuyordu. Ama sonra oldu. Yani ben artık bu konuyu konuşmak istemiyorum. Artık böyle... Aa, doğru ya. Bekleyin arkadaşlar. Şuna. Hah, böyle.
Böyle koyalım lan. Neyse orayı düzeltiriz. Ohohoho. Ohohoho. Oho, yola. Ne söylüyorum lan? Arkadaşlar size konu nasıl saklanmaç olacağını anlatayım. İlk Dynamite'lar olacak. Onlar buraya pusacak. Böyle bayağı bir yüklü broklar mı lan? Brok gelecek. Böyle en sona kalan ebe olacak. Anladınız mı? Bence büyük mü arkadaşlar? Yorumlarda belirtin lütfen. Yani yorum bazenleri kapatılıyor. Haberiniz de olsun. Ben nasıl yorum açmayı bilmiyorum. Ben çocuklara özel yapmıyorum. Çünkü arkadaşlar yorumlar onda kapatılıyor galiba. O yüzden ben çocuklara özel yapmıyorum. Yani çocuklar siz izlemeyin. Gidin başka zaman izleyin kardeşlerim. Neyse. Allah. Şunları da kaldırayım. Ya kapandı. Of. Aa, ulan sen bana kafayı mı yedirttireceksin? Tamam devam edelim. Hem sohbet etmiş oluyoruz. Yani onun gibi bir şey. Yani keşke canlı yayın açabilsem. Yani şey yapardım. Arkadaşlar yakında size belki o da bak belki Byron'la hesap vereceğim. Yani belli değil. Geneli, Taralı, Max'li. Onlar bir hesapta var. Onları sana onları vereceğim. Yani yakında veririm. Ama bugün ya da ne bileyim yarın falan olmaz. Ya zaten biliyorsunuz ne olacağını. Yarın saklambaç günü var. Yani hatırlarsam saklambaç yaparız. Hatırlayamazsam maalesef. Arkadaşlar PS engellendi. Yoksa biz PS'nin şeyinde çekiyorduk. Kanalın ismini bilmiyorum. Unuttum. Red Dragon öyle bir şeydi. Ben de bilmiyorum.
Hadi. Ve bitti. Şimdi yük yapacağız. Oha lan, burada Brock yani anca bulur. Şimdi şuraya da çok büyük olmayan bir yer çizelim ha. Öf. Arkadaşlar görene dersiniz ki bu adam çok uğraştı, tamam mı? Öyle değil, tamam mı? Şimdi aa. Öf, ben unutuyorum şu ha. Oğlum ne? Oha. Dur. Onun içine de 1 milyon yük koyacağım. Burada bir sürü. Tamam. Ah, şunu da kaldırayım. Ve yaptık. Yarın belki videoda gelir. Şöyle.
Şimdi ben gideyim de anneme sor.
Ama bak böyle. Bence çok büyük oldu. Ama sonuçta bir sürü kişi olacak orada da.
Benim babam senin babandan daha büyük.
Neyse arkadaşlar, böyle çok güzel bir harita yaptım bence. Yani o kadar da uğraşmadık ama yine bir bokları başardık. Evet arkadaşlar, sizi seviyorum. Bye bye.
Benim de senin baban kardeş değil.